Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdurrahman, hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu hard disk alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunları size hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar, hard disk alırken bunların parlak olup olmadığı sizleri yanıltmasın. Bir hard disk alırken en büyük dikkat etmemiz gereken unsur bad sektör. Bad sektör her zaman olacak. Bir SSD'de olmaz, bir de M2'de olmaz. Ama hard diskte her zaman bad sektör olur. Bad sektör olayını nasıl çözeceğiz? Bunu hemen size göstereceğim. Tabii ki bilgisayara doğru geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımızın önüne geçtik. Elimin altında da bayağı bir hard disklerim var. 1 TB versiyonum da var. Böyle eski tip olan hard diskim de var. Şimdi aldık, bilgisayarı açtık. 2 adet program kullanacağız. Birinci programımızın ismi HD Tune. Girdim mesela. Şuradan hard diskimi seçiyorum. Önce bir sağlık durumuna bakıyorum. Eğer burada sarı ya da kırmızı bir işaret olur ise bu hard diski almıyoruz. Bu bir. İkinci olarak şuradan bir test ettiğimiz zaman bu yeşilin böyle hızlı olması gerekiyor. Burada bir kırmızı çıkarsa ya da yeşillerde bayağı bir yavaşlama olur ise bu hard diski kesinlikle almıyoruz. Bunu geçtim. Smart Defrag'im var. Böyle bir program. Burada da hard diskimizde bad sektörün ne kadar fazla olduğunu göreceğiz. Hiçbir SSD'de bad sektör olayı olmaz. Mesela şöyle göstereyim size. Analiz et dedim. Burada görmüş olduğunuz gibi her şey yeşil ve mor, mavi. Bu ne demek? SSD'de hiçbir zaman bad sektör olmamış demek. Bad sektör nedir? Bad sektör hard diskin yavaşlanmış bir alanı ve ölü alan demek arkadaşlar. Şuradan ben geldim, SSD'mi kaldırdım. Şurada YouTube videolarımın olduğu yer. Şunlar da Arslan her neyse. Geldim ben burada analiz et dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak her yer kırmızı. Yani bu kırmızılar illaki olacak ama aldığımız zaman bu hard diskin bad sektörlerin öldürülebilir olduğuna inanmamız gerekiyor. Eğer bu bad sektörler ölmez ise format attığınız zaman da hala böyle yavaşlama oluyorsa bu hard diski kesinlikle almıyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.